Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kurabiye yapıyoruz. Ama bonibonlu. Bonibonlu ve takılı taşlı bonibon yapacağız.
Evet.
Bakar mısınız? Biraz dağıttık. Neyse. Şimdi hemen bonibonumuzu yapalım. Burada hamurumuz var. Hemen Zümra'ya veriyorum. Al bakalım Zümra. Şimdi bunu yoğuracağız. Şimdi oklavayı aldım. Zümra yapma.
Ben
Tamam, böyle yapıyorum arkadaşlar. Alabilirsiniz Zümra. Şimdi bardakla yuvarlak şeklini vereceğiz. Bastırıyorum. Şimdi de çıkarıyorum hamuru. Evet arkadaşlar. Hamurumuzu çıkardık. Zümra aklımızda sana ya. Neyse. Bakın. Çıkmıyor bu. Arkadaşlar bu çıkmadı. Burada kaldı. Biraz kalın yapacağım şimdi. Tekrardan yapıyorum. Zümra yapmış. Onun bardağını hemen yapıyorum. Yaptım. Şunları hayır şimdi koymayacağım daha. Bunları böyle yap. Bakalım Zümra'nınki çıkacak mı? Evet. Zümra'nınki sonunda bozuldu. Zümra bir daha yap. Al bakalım. Şimdi hemen yapıyoruz. Biraz daha böyle bastırıyorum. Şöyle hemen ortalıyorum. Evet. Bayağı bir kalın olacak. Zümra biraz kalın yap. Çok ince yapıyorsun.
şey
Zümra biraz kalın yap.
ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Yaptım. Şimdi çıkarmaya çalışıyorum. Çıktı. Bakın arkadaşlar böyle oldu yuvarlak. Şimdi bu kalanla da küçük yapalım. Hemen yine yapıyorum.
Şuradan sekiz yapıyorum.
Bununla yapmayacağım. Şekil yapacağım ben.
Ben yapacağım.
Kalpli şekil yapacağım. Böyle böyle yapıyorum. Böyle düz olacak.
Yapacağım.
Sonra üstüne koyuyorum böyle.
Sonra
Arkadaşlar benimki oldu. Şimdi bonibonları koyuyoruz. Bakar mısınız?
neden?
Böyle böyle böyle. Şimdi hemen koyuyorum.
Ben ne yaptım?
Şöyle alıyorum ilk. Bakar mısınız? Çok çok koyacağım. Çok bonibonlu olsun. Evet koydum. Biraz daha koyacağım.
Evet.
Biraz daha.
Sonra koyalım.
Şimdi size bir göstereceğim.
Evet, ben de
Bakın Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi bunu hemen fırına atıyoruz. Bakalım arkadaşlar Zümra nasıl yapmış. Zümra'nınki de çok güzel olmuş. Bir çek elini. Kaldıracağım. Arkadaşlar Zümra bize izin vermiyor, göstermiyor. Saracak mı? Zümra'nınki mahvoldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Bonibonu attı içine, bir de yuvarlıyor. Neyse. Ben biraz daha bonibon katacağım. Çok seviyorum. Biraz daha alalım. Avuç avuç alıyorum. Ben bunları bastıralım biraz. Tamam.
Ben de yaptım.
Bitti. Şimdi de fırına atıyoruz.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, Zümra'nınki biraz bozuk oldu ama yine de idare eder.
Bunu
Arkadaşlar Zümra'nınkine bakar mısınız? Bonibonlu hamur oldu. Onu bence bir daha yap Zümra sen. Olmamış. Hadi Zümra yap, çok uyuşuksun. Fırına atacağız. Ben bununla bir tane daha yapacağım galiba, bilmiyorum. Zümra hadi pişireceğiz, ver.
Hayır.
Arkadaşlar Zümra kurabiyesini vermiyor. Ben hemen kurabiyemi pişirip geliyorum.
Bu
Ama Zümra vermedi. Benim şu an fırında Zümra oyun oynuyor. Benim de böyle kalmıştı. Ben de bununla Zümra'nınki gibi bonibonlu hamur yapacağım.
Evet.
Ama az yapacağım. Zümra ne yapıyorsun sen? Hamurun çok güzel olmamış bence biraz.
Hadi. Ma yapıyorum.
Yap. Sen biraz uğraş. Neyse arkadaşlar. Zümra'nınkini beğendiniz mi siz bence? Ben hiç beğenmedim. Evet arkadaşlar. Benim bir gülme krizim var. Arada gül veriyorum şuna.
Sonra bana
Neyse biraz daha bonibon ekliyorum. Bakar mısınız? Bazıları kalpli. Bakın böyle oluyor. Ben burada ayırdım. Zümra iyice hamura, oyun hamuruna çevirdin. Allah'ım ya.
Evet.
Bir de evet yok. Çok akıllı. Gel seni bir öpeyim canım.
Döktüm canım. Döktüm canım. Arkadaşlar sadece kiminki güzel olacak? Bence benimki güzel olacak. Bununki bir şeye benzemedi çünkü.
Bana ya, bana.
Benim hamurum iki dakikaya pişer. O zamana kadar ben de böyle yapıyorum hamurumu, bakın. Şuralardan renkli çıkıyor.